Şöyle bir ortamda insanın kendini muhafaza etmesi çok güç. Yani insan e, ne kadar bilse de haramın haram olduğunu, işte helalin helal olduğunu, çok sarhoşa sorarsınız yani içkiyi niye içiyorsun? Haram olduğunu bilir yani. Kumarbaza sorun, kimse kumarın haram olduğunu bilmiyor değildir yani. Bilir ama e, nefsine e, şey yapamıyor ve o fiili işliyor. Yani biz bu kıyafetin bizi muhafaza ettiğini görmüşüz yani.
Nasıl muhafaza ediyor?
Efendim şimdi bu kıyafetle sen e, sinemaya gidemezsin, pavyona gidemezsin, kumarhaneye gidemezsin, şuraya gidemezsin, buraya gidemezsin. Yani cemiyette bizi aşan, insan nefsini aşan, insanın tahammül sınırını aşan ve onu günaha sevk eden birçok kapıyı bize fiilen kapatıyor.
Sevgili seyirciler, e, şu anda dünyada kılık kıyafet herkes istediği gibi özgür bir şekilde giyiniyor. Fakat Aczmendilere bu kıyafetlerinden ötürü şapka kanuna muhalefetten e, yüz yirmi kişiye tam bin iki yüz on sene istedi savcı, devlet güvenlik savcısı. Bakalım halkımız bu sırf kıyafetinden ötürü mahkum olma durumunda olan bu vatandaşlarımız için e, ne gibi görüş beyan ediyorlar? Birlikte dinliyoruz.
Evet, bu şey çok fazla verilmiş. Yani istediği, herkes istediği şekilde giyebilir. Yani giymesi normaldir ve şey çok fazla ceza.
Evet, bir de terörist ilan edildiler.
Bunu
Hiç silahları olmadığı halde belki şu silah gibi görünmüş olabilir.
yok canım, böyle şey mi?
Hem de Eskişehir'deki biliyorsunuz teröristlerin beğenmediği, e, çok zulümkârane gördükleri cezaevine gönderildiler.
Terörist. O da yanlış, çok yanlış.
Bence normal yani insan istediği gibi giyinebilir, özgürdür.
Valla bence kıyafet olarak eleştirmeye hiç gerek yok. Dünyanın her yerinde bir sürü insanlar var. İstediği şekilde giyiniyor, istediği şekilde hareket edebiliyor. Özgürlüklerden bahsediyoruz.
Kıyafet özgürlüğünü nasıl karşılıyorsunuz?
Valla ben yanlış karşılıyorum çünkü herkes özgürdür. Özgür bir ülkede yaşıyoruz. Herkes istediği gibi giymekte serbesttir yani.
Herkes giyinmekte özgürdür. Kimse kimseye karışmaya hakkı yok.
Yani kıyafeti devlet mi belirlemeli yoksa vatandaşlar dilediği kıyafet?
Kendileri diledikleri gibi.
Ya yanlıştır kardeşim. Herkes istediği gibi giyinebiliyor. Şimdi sokaklarda görüyorsunuz ki herkes envai çeşit açıkta giyiniyor, kapalı da giyiniyor. Bunlara hiç kimse bir şey demiyor.
Vallahi giyim kuşama yani bu düzen içerisinde yirminci yüzyılı geçiyoruz. Karışmak yanlış. İsteyen istediği gibi giyinsin. Yani şu giyiminizde sizin etrafı rahatsız edecek ne var?
Çok rahatım. İnan ki böyle aspiratör gibi böyle her Evet.
Gayet rahatsınız. Pantolondan da rahat. Üzerinizde rahat. Gayet güzel bir şey. Yani ben tamamen e, ayıplıyorum.
Yani
Hem de üstelik e, kaç sene ceza istiyorlar.
bin iki yüz on sene, yüz yirmi kişiye bin iki yüz on.
Çok enteresan yani.
Efendim ben e, insanların hür giyinmesine karşı değilim.
Evet.
İstedikleri gibi.